Şu gördüğünüz standın olduğu yerde üç hilal ve Türk bayrağı. Dikkat edin, Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Oraya yüz defa şu üç dört günde çıktım biliyor musunuz? dört beş gün oldu. Tam yüz defa çıktım. yedi kat. yüz defa çıkmak, aklı olan hemen hesaplar, yedi yüz kat yapıyor. yedi yüz kat yüksekliğine bir gökdelene çıkmak gibi bir şey oluyor. Diyen bunun nedeni ne? Sen buraya çok sağlam bir insan olman lazım ki buraya çıkabilmek için. dört günlük bir zaman sürecinde beş gün oldu belki de. Bugün belki beşinci günü. yedi yüz defa çıktım. Nedeni ne acaba? Burayı ben yaptım bugün. Burası biraz zifiri karanlık. Bakkal dükkanı gibi bir tabelası vardı. Arkadaş bana sordu, dedi, tabelayı yapar mısın? Yaparım dedim. Yalnız dedim bana yardım ederseniz eleman getirmeme gerek yok. O parayı düşeriz, bin üç yüz liraya yaparım bunu. Yanlış değil mi? Şu kocaman tabelaya. bin üç yüz lira. Madem ki son senaryo, her şeyi paylaşalım. Şunun alüminyondan lambasını da ben yaptım bu. Şu karşı pano otomatiğini de ben yaptım. Şurada size bir şey göstereyim. Bakın. Şurada demir var. Ben ağzımı açtığım zaman suçluyum da son senaryoyu göstereyim. Kim suçlu, kim haklı. Bak. Şuraya da demir kaynattık. Arkadaşlar dedim iki tane merdiven, bir masa getirirsiniz. Arkadaşlar dedim ya ben Erzin'e gideceğim. Hastayım. Oradaki şifalı sular bana iyi geliyor. Orada içerim. Ee, ayaklarıma şeker vurmuş. Elimin tırnağı da dökü-, düşecek. Oradaki suyu içer biraz toparlanırım. Bu zaman zarfı içerisinde burası bütün hepsinin hedefinde şu an. Şurası. Bütün örgütlerin hedefinde darbe için. Buradaki alacağım üç kuruşla giderim dedim. Arkadaş dedi tamam dedi. Dedim bak bana yardım ederseniz kimseyi çağırmama gerek kalmaz. bin üç yüz lira yaparım. Arka, arka taraftan elektrikte bir sorun çıktı. Bu binanın bütün elektrikleri daramanın üzerine binmiş. Açıp kapanırken iyi ki kavurma olmamışsınız dedim. Onu da yapar mısın? Yaparım. iki yüz lirada, iki yüz iki yüz elli de onun farkı dedim. Ayrıca tuttum kablo kanalı aldım. üç yüz lirada öyle gitti masraf. bin üç yüz oldu bin altı yüz. Neyse Sözde iki merdiven gelecek. Onlar bize yardım edecek. Bir arkadaş gelecek yardım edecek. Bir de masa masanın üzerine çıkacağız. Sağdan soldan kesip bunu yavaşça aşağı indireceğiz. üç metre elli bir santim. Neyse bu yanları kestim. Orayı da kestim. Komple kestim. Tek bir demir kaldı. Bunlar gelecek diye beklerken kimse yok. Ee, sonra yan taraftaki dönerci arkadaş dedi. Neredesiniz dedi, merdiven, masa. Herkes eve gitmiş. Düşünsenize. Yardım edeceğiz dediler. Biz darabayı kestik. Hepsi eve gitmiş. Sonra e, mecburen altına o demirleri kaynatmak zorunda kaldık. O iki demiri gösterdiğim. Ve sağ olsun dönerci yardım etti. Yoksa ikimizden biri sakat olurduk. Merdiven yok, malzemeyi kesmişiz, yardıma gelecekler diye. Ve darabayı kestim, aşağı indirdim. Arkadaşın zoruna gitti. Dedi ki ne abi dedi, madem ki hastasın, zor durumdasın, Erzin'e gideceksin şifalı sulara. Birine söyleseydik borç para bir yerden bulabilsek çekip gitseydin gibisine söyledi. Çok zoruna gitti, sinir krizi geçirdi. Bilerek bizi bu hale getirenler utansın gibisine. Neyse dedim, ben bu malzemeyi yaptırmıştım önceden. Ben bunu yakarım, burayı yapmam dedim. Çünkü niye? Bunların yanında insanlık yok. Bizi bilerek ölüme mahkum ettiler. Dönerci olmasa ikimizden biri sakat kalacaktık. Ee, darabayı da son demiri kestik. Öbürünü de kesip indirmemiz gerekiyordu. İndirdik. Ben yapmayacağım dedim. Sinirlendim. Bunu malzemeyi yakarım, yapmam dedim. Komşular sağ olsun iyi niyetinden dolayı yap dediler. İyi niyetlerinden masraf etmişim, bin liraya yakın masraf etmişim. Araya gidecek elin dar gibisine. Neyse yap. Yumuşak yüzlüğümden yapmayacağım dedim. Şuraya geçtim. Dönerciden bir bardak çay içerken bunun kardeşi eline dahrayı almış, bana dahrayı gösteriyor. Yani gözdağı veriyor gibisine. Neyse ben de dedim ki ya benim elli tane cinayetim var. Senin neyin var dedim. Korkudan dahrayı attı, kaçtı gitti. Sonra arkadaşlar yapmam için ısrar edince tamam dedim. Bunu giydirip buraya kasacaktık. Sonra arkadaşa dedim bak ileride elektrik sistemini istersen yaptıramazsın. Yaptıracaksan bin beş yüz liraya bisiklet de satıyorsun. beş bin liraya da bisiklet satıyorsun. Şimdi bin beş yüz liralık bisikleti gösteren biri senden beş bin liralık bisikleti isteyemez. Doğru mu? Doğru. Elektrik sistemlerini yaparsan işçiliği de farklı, malzemesi de farklı. Tamam abi sorun değil, yap dedi. Neyse başladık. Akşamları bu yedinci kattan malzemeyi indiriyorum buraya. Akşam geliyoruz esnaflar, işte müşteriler rahatsız olmasın diye. Akşam oluyor, haydi apar topar çekip gidiyorlar. Ve malzememi tekrar yukarıya alıyorum.
Ertesi günü akşam tekrar geliyorum. Tekrar bakıyorum işimiz var diyorlar. Gidiyorlar. Dün zaman saati kırıldı. Neden kırıldı? Şu panoya girdim. Şurada elektrik sistemi. Daha panoya elimi attım. Penseyi aldım. Kardeşi geldi. Daha bitirmedin mi? Daha bitirmedin mi? Ya daha panoya yeni attım. Dışarıya çıktı. İki dakika sonra bitmedi mi? Bitmedi mi dedi. Sinirimden yukarıdan sa- zaman saati düştü, kırıldı. Bugün gittim yenisini almak zorunda kaldım. Sonra şuraya dedim etiketleri yapıştıralım şunları. Ne sattığınız belli olsun. Sen manyak mısın dedi. Buraya yapıştırılır mı dedi. Yine sesimi çıkarmadım. Bu zaman zarfı içerisinde de diğerleri de senaryosunu oynuyor. Bugün dörtte başlarım dedim. Herhangi bir sorunu kabul etmiyorum dedim. Saat dörtte geleceğim, bitireceğim ve çok şükür bugün bitirdim. beş, dört beş gün oldu. Şimdi buna eleman, yani biz sana yardım etmeyeceğiz desek bir tabelacı arkadaşla anlaşacağım. üç bin lira, üç bin beş yüz lira ışık hariç yapacaktım. Bunlar bana yardım edeceğinden dolayı onlara vereceğim para bunların olsun dedim. Bunlar da yardım etmedi. Şimdi elektrik sistemleri yapıldı. Bunun özelliğini de anlatayım size. Akşam sekizde yanıyor. Ertesi e, gece saat on ikide sönüyor. Elektrik tasarrufu şu ışık sistemi dahil bakın. Bunu ben alüminyondan özel yaptım. Buradan buraya kadar bu kadar uzun lamba yok yani. Bu buraya göre özel bir lamba sistemi yapıldı L E D'de. Şu panonun aydınlatması da öyle. Bugün de arkadaşlar toplandılar. Bir şey söylediler. Dedim ya ne kadar dedi. üç bin iki yüz lira dedim. Çünkü saat, zaman saati dört beş gün yüz kat yukarıya in çık. Ve ayaklarımın ikisinin tırnağı çekilmiş. Sağ şu parmağım düşmek üzere. Şu anda bütün tarikat, cemaatler, örgütler hepsinin hedefinde burası var. Devlet, millet bütünü de biliyor. Ve bile bile kurban edecekler. Bir takım senaryolar yazıyorlar. Yazdıkları senaryolara bir müddet sonra kendileri inanıyor. Düşünün, devletini, milletini, vatanını satmayan, dininden, imanından vazgeçmeyen bir insan yirmi dokuz yıl hiçbir yer, yirmi dokuz yıl boyunca hiçbir yerde barındırılmıyor. Senaryo üstüne senaryo yazılıyor ve yazdıkları senaryoya kendileri inanıp büyük bir vahşetle koşuyorlar. beş yıldan beri kendinizi yok edeceksiniz, yok edeceksiniz diye feryat ediyorum. Onlar da yok etmek için seferber olmuş. Burada o kadar korkunç şeyler yaşandı. Gün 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 hepsini de atıyorum. Kimse dünya niçin bu hale geldi demesin. Mahkeme-i Kübra yeryüzüne taşındı demenin anlamı bazı insanların varlığı, insanlığın yok oluşu, yokluğu da insanlığın varoluşu anlamında.
Bütün insanların iğrenç, pis amelleri yüzlerine yansıyacak. Bazı insanlar domuz suretine, bazıları eşek, bazıları da diğer hayvanlar suretine dönecek. Bizi satan insanlar dünyada da ahirette de iflah olmayacak. Öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Bunu da bilerek yaptılar. Düşünün Alanya, Almanya ve diğer ülkelere iki bin sekizde şehitlerin anısına kurulan firmayı bilerek darmadağın etti. Bugün devlet istese bir saatte bütün zararımızı karşılayabiliyor. Yar-, yargı biliyor, emniyet biliyor, halk biliyor. Herkes sapıklığımız bitmesin, zevki sefamız bitmesin, şuculuk buculuk adı altında gelirimiz bitmesin. İnançlı vatansever kişiler neredeyse yamyam gibi avına çıkıyorlar. Çünkü bunlar bu ülkenin bütünlüğünü sağlıyorlar diye. Ve yarın çok korkunç şeyler başlayacak. İnsanların sureti değişmeye, Cenab-ı Allah öyle hastalıklar verecek ki mahkeme-i kübra. Herkes zebanilere dönecek. Çünkü yıllarca yazdığınız senaryolarla bizi sahte zebanilere, hakikatte kendinizi gerçek zebanilere teslim ettiniz ve gerçek zebaniler olduğunuz yüz simay şekilleriniz değişmeye başlayacak. Çünkü hepsi bahane. Dünyanın bütünü bahane. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.